Efsane Ceren Gözel Kayımkaya, avukatım ben. Annemi getirdim. Annemin arkadaşlarını getirdim. Eşimi getirdim. Ee, bir yıllık kursiyerim, ikinci tekrarım. Çok şükür.
Ve
Tecrübelerini anlatır mısın biraz?
Ee, benim kan değerlerim sürekli düşüyordu. Demir eksikliği yaşıyordum. Devamlı altı ayda bir kan vermem gerekiyordu. Yılda bir ya da iki yılda bir ilaç kullanmam gerekiyordu. Hayatımda ilk kez bu sene yetmiş beş ferritin gördüm. Yani yetmiş beş ferritin de oluyormuş dedim. Demir değerlerim çok yükseldi. E, kronik sinüzitim vardı, renal kistlerim vardı. Ameliyatsız kesinlikle geçmez şeklinde bir e, tanı konmuştu. E, bu sene normal bir kontrol için gittiğimde gitmişken tomografi çektireyim dedim. E, doktor dedi ki sinüzit nerede? <laughs> Yani o kadar güzel değişimler oldu hayatımda. Tabii ki manevi çok büyük değişimler oldu ama e, ben maddi olarak da faydasını gördüm. İnşallah gelen herkes de benim gibi şifalanır diyorum.
İnşallah.
Kaçıyorum. <laughs>
bu arada e, Ceren Hanım'ın eşi de eğitim almıştı ve inanılmaz seans yapıyor. O iş yoğunluğunun arasında hastayım ona.
Gelecek mi?
Yani gelecek mi?
O fazla sosyal.
Gelecek öğleden sonra.
Sosyal yönü çok güçlü olduğu için
Yani müthiş bir şey. Yani dedim ki özel ders almam lazım benim bu kişiden.
o yönünden alın.
Nasıl? Nasıl yapabiliyorsun sen bunları? Güzel.
Şeyma Yüksel, Temmuz'da eğitimine katılmıştım. Bu ikinci tekrarım. Kendim M S hastasıyım. Küçük kardeşim omurilik kanseri. Her ikimiz üzerinde de yaptığım çalışmalarda hem kendim sağlık açısından rahatlamalar yaşadım. M S'in etkileri üzerimden azaldı. Kardeşim de omurilik kanseri ameliyatında geçirmiş olduğu etkilerinde düzelmeler meydana geldi.
Var.
Hepimize şükürler olsun.
Süper.
Hemen.